Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Salavatullahi ve melâiketihi ve enbiyaihi ve rusulihi ve cemî'i halqihi ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Aleyhi ve aleyhimusselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena la tuzigh kulûbena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Evet sevgili dostlar, Ettehiyyatu el-mübarekatu es-salavatu et-tayyibatu lillahi üzerine Peygamberimizin teheccüd, e, teşehhütte okuduğu tahiyyat üzerine konuşmaya gayret göstereceğiz. Geçen programda ettehiyyat kelimesi üzerine konuşmuştuk. Ettehiyyatu, Cenab-ı Hakk'ı bu e, bütün mahlukatın tesbihatını, tahmidatını arz ederken şöyle bir kaygıyla düşünmüştük. Yani biz kendi namazımızda nasıl Allah'ı takdis ediyoruz, tahmid ediyorsak, işte böyle bir namaza, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namazına benzer bir namaz kılmak için nasıl bir gayret göstermemiz lazım? Bunun üzerine konuşuyorduk ki bu da Peygamberimizin dualarından birisidir. İşte e, bir müminin namazında bu şekilde tahiyyatı, tahmidatı, salavatı okuması, hem kendi namazının e, mahiyetini yükseltmesi, tırnak içinde kalitesini yükseltmesi, hem de bütün kainatın namazını bir anda Rabbine takdim etmesiyle ilgili düşünmesi gerekiyor.
İşte diyor Kur'an dellalı, bir ehli iman ebedi bir saadette dünya kadar bir mülki baki netice verecek. Bu kısacık ömrü dünyevide ettiği ibadette bir külli ibadet, adeta kendi hususi dünyasıyla beraber ibadet etmiş gibi kendi hususi dünyası kadar bir mükafat alacağı işaret-ı Kur'an'dan anlaşılır diye Hüccetü Zehra'nın ikinci makamında ilmi ilahi mebasine dediğimiz gibi diyoruz. Ettehiyyatul mübarekatu ilahir külli manalar ruha gelip şöyle ifade ediyor. Ettehiyyatü deyince birden kainatta ne kadar çok mahlukat varsa dört unsurdan müteşekkil toprak, hava, su ve ışıktan, nurdan müteşekkil ne kadar mahlukat varsa e, hepsini külli bir dil olarak Cenab-ı Hakk'a takdim ettiğimi düşündüm diyor. Bütün bu külli dillerin her birisinin ayrı bir, her bir kelimenin ayrı bir unsuru ifade ettiğini söylüyor. Dolayısıyla her bir dil milyarlar, hatta trilyonlar, hatta katrilyonlar adedince ettehiyyatu el mübarekatu salavatu tayyibatu lillahi diyor. Yani Allah için bütün tahiyyatlar, bütün tayyibatlar, salavatlar, mübarekat ne varsa hepsi sırf Allah için bu takdisi, bu tesbihi yapıyor diye öyle göründü. Külli bir nazarla öyle baktım diyor. İşte bu kelimeleri gerek lisanı kalle, gerek lisanı halle söylettirildi. Bu şekilde ifade edildiği takdirde kainatı külli bir nazarla e, ibadeti içerisinde alıp o ibadetle Rabbine takdim eden bir abd, mabuduna takdim eden bir abd, bir ferdi mümin o külli nazardan elde ettiği tefekküratı da bütün alemle paylaşmış olur. İşte ettehiyyatu derken ilasın ki bir avuç toprakta çoğunlukla ekser e, nebatatta bitkilere saksılık eden bir avuç toprak içerisinde olan bütün o zerrelerin, toprak içerisinde olan ne kadar zerre varsa saksı içerisindeki o toprağın her çeşit elmayı, her çeşit armutu, her çeşit portakalı ve bütün bitkileri, nimetleri hepsini tanıyor, biliyor olması gerekir. E bu da mümkün değil. O halde bu toprağın içerisindeki bütün bu elementleri, bütün ona lazım olan bütün bu mahiyetini anlayan birisi lazım ki onu kendi ibadeti olarak takdim etsin. E toprak bunu kendi başına yapamayacağına göre toprak içerisinde mündemiç olan, onun içerisinde dert, derc edilmiş olan bütün sebzelerin, bütün bitkilerin, hatta içinde yaşayan bütün hayvanların da gıdalarını taşıyan bir toprak e, saksısı düşünelim. O saksı içerisindeki toprağın bu mahiyetini anlayarak bu toprağın zikrini de namazında Cenab-ı Hakk'a külli bir nazarla takdim etmiş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam.
İşte Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle, iradesiyle bunu ona yine abdın mabuda takdimi olarak ifade edilebilir. İşte ettehiyyatu derken yani ezelden ebede kadar bütün zihayatların hayat hediyeleri zat-ı vacib-ül vücuda hastır ki işte herkesin kendi hususu dünyasındaki hayatı, umumi dünyadaki hayatı da o zat-ı akdes ilahin Hay isminden, Kayyum isminden ve e, Mümit is, e, Kadir isminden gelmektedir ki bunlar bir kaderin takdir ettiği kadar bir nebze yaşar. Sonra Mümit ismine mazhar olur ve Cenab-ı Hak bu dünyadan onu götürür. Toprağı da başka şekilde dönüştürür. Yani onu bir şekilde celal bir elle onu aynı şekilde o tecelliyatına mazhar kılar ve toprağı öldürür, başka bir şey yapar. Suyu öldürür, başka bir şey yapar. Yani halden hale çevirir. Yef'alullahu mâ yeşâ ve yahkum mâ yurid. O Allah'tır ki dilediği şeyi yapar. O malikül mülktür. İşte topraktan kendi, yani o toprak içerisinde kendi toprağı için yaşayan o hayvanların gıdasını verdiği gibi o toprak, o çamur en güzel meyvelerin, en tatlı leziz bitkilerin, en güzel sebzelerin de aynı şekilde gıdası oluyor. E işte böyle bir topraktan bu kadar leziz, bu kadar güzel taamları, yemekleri, o meyveleri çıkarmak kimin işi olabilir? Yef'alullahu mâ yeşâ. O Allah'ın işidir. Ve yahkumu mâ yurid. O ne irade ediyorsa onu yapar. Malikül mülk odur. İşte o mülkün sahibidir ancak o çamurun ortasından en leziz meyveyi, en güzel sebzeyi bize takdim ediyor. Bununla ilgili milyarlarca da tesbih yapılsa gene azdır. Çünkü insanlar ya e, nebati ya hayvani besleniyor, ya bitkisel ya hayvansal besleniyor. Yani eğer bu iki hem vitaminleri hem proteinleri almazsa ayakta duramaz. E Cenab-ı Hak bir nebze birçok ehli kemal zatın da ömrü boyunca ki Bediüzzaman Hazretleri de bunun gibi ömrü boyunca neredeyse ot yemiştir. E bu kadar gıdalı olan bir şeyi de vitaminleri de o toprağın içerisinde yetiştiren ve büyüten bir zat ancak öyle bir kadir bir zat olabilir ki şu hakikati ancak bu şekilde ifade edebiliriz. Yani ettehiyyatu dediğimiz anda külli bir nazarla bugünden itibaren namazımızda o hali yaşamaya çalışalım ki yeryüzünde ne kadar topraktan çıkan nimet varsa, bütün nimetler başta topraktan çıkan varsa onların hepsi hayatta olarak Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. İşte biz de namazımızda onların adına, onların tesbihatını Rabbi Rahim'e takdim ediyoruz. İkinci kelime El-Mübarekat kelime mübarekesini de lisan-ı halle kainata neşrediyor. Çünkü suyun katrelerinin Gördüğü vazifeler hususen nutfelerin ve çekirdeklerin ve tohumların intibahında ve uyanıp Falikul habbi ve neba kimdir? Falikul habbi ve neva odur ki çekirdekleri çatlatan, habbeleri çıkaran odur ki sizi bir damla sudan yaratan odur ki size bir damla sudan yaratan odur ki bu arzı ve semayı da halaka semavati vel ard olan Rabbi Rahim de gene odur. Yani hem çekirdekleri çatlatan, taneleri çıkaran odur, hem bütün bu gök kubbeyi başınızda tutan odur. Hem yeri bir kafa, yer küreyi bir kafa, gökyüzünü bir ağız, yıldızları birer mübarek kelime yapan odur. Hem de suyu ve yeri bir dil yapan odur. İşte böyle bir zata takdis, tahmidatımızı, takdisatımızı takdim ediyoruz. İşte böyle bir zattır ki vazife-i fıtriyelerine mazhar olmakta, yani bütün o nebatatın o su ile ilgili ne kadar bütün o güzellikte varsa ondan gayet acip ve güzel ve harika o küçücük mahlukların ve yavruların büyük ve gayet intizamlı ve mükemmel vazifelere mazharetlerini bütün zişura tebrik ile barekallah dediren ve hadsiz barekallah ve maşallah dedirmeye vesile olmaya layık olan o mübareklerin o vaziyetleri, o su unsurun her bir zerresinin binler Eflatun kadar ilmi ve binler Hekim-i Lokman kadar hikmeti ve iradesi bulmak lazım ki bu işi anlayabilsin. Demek ki Ettehiyyatu'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bütün mahlukatın takdisini, tahmidini Rabbi Rahim'e takdim ederken namazında veya Miraç gecesinde bir anlamda ona iktidaen ümmeti Muhammed de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti de namazında ettehiyyatu derken ehli kemal zatlar öyle derken bütün toprak unsurundan müteşekkil ne kadar nimet varsa onların adına Cenab-ı Hakk'a takdim ettiği gibi el mübarekat derken de su nimetinden müteşekkil, sudan müteşekkil veya suyla alakalı ne kadar nimet varsa da, ne kadar ikram varsa da el mübarekatla o mübarekler adına bunu takdim, takdim ediyor. El mübarekatta yine bütün kainata ne kadar mübarek, tebrik edilmesi gereken husus varsa, ne kadar iyi kelime varsa onlar da onunla ifade edilmiş oluyor. Yani toprak, ettehiyyata toprak unsurundaki nimeti takdim ettiğimiz gibi el mübarekatla da su unsurunda olan nimetlerle beraber su vesilesiyle, suyun çeşitliliğiyle, yani su ile bir şekilde irtibatı ne kadar nimet varsa onların da biz aynı zamanda onların şükrünü el mübarekatla Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz.
İşte mübarekat kelimesini külliyetle söylediğimizde bütün mahlukat namına Miraç gecesinde netice-i hılkat-ı alem olan Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam el mübarekatu lillahi demiş. Yani demiş ki bütün medar-ı tebrik ve maşallah, barekallah dediren bütün haletler ve sanatlar Zat-ı Zülcelal'in kudretine mahsus olduğundan bütün o hadsiz el mübarekatlar Cenab-ı Hakk'ı takdis ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rab, kulluğumuzu şu kelime ile ilan ediyoruz. Kusuratımızı da şu kelime ile belirtiyoruz. Estağfurullah, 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 thümme estağfurullah. İmanımızı da şu kelime ile yeniliyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi, yaratılışımızın gayesi ubudiyettir ve ubudiyet odur ki biz Fatır-ı Zülcelal'in dergah rahmetinden affımızı talep ediyoruz. Yani Estağfirullah ve Subhanallah ile kusurumuzu ve Hasbunallah ve Elhamdülillah ile ihtiyacımızı ve fakrımızı ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah ile ve istimdatla aczimizi ilan ederek ve ayni ubudiyetimizle cemali rububiyetini izhar etmek istiyoruz. Ya Rabbi, şu derste alınan manevi zevk ve lezzet hürmetine, hastalarımıza şifayı acili, yolcularımıza selameti, borç eliminden feryadı figan edenleri de merhametine vesile kıl. Ana babalarımıza hürmet ve merhamet eyle. Günahlarımızdan dolayı zalimleri başımıza musallat eyleme. Ya Rabbi, bize hakkı hak olarak bilip ittiba etmeyi, batılı batıl olarak bilip içtinab etmeyi nasip buyur. Allahümme ihfazna ya feyyaz min cemi'il belaya vel emraz kâffeten âmmeten birahmetike ya erhamer rahimin.
Ya Rabbi, sekerata girdiğimiz zaman son nefesimizi şu kelime-i mübareke ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh ile bitir. Ya Rabbi, akıbetimizi hayır eyle. Ölüm sekeratından sonra kabir aleminde de dehşetten, vahşetten bizleri kurtar. Ya Rabbi, kalplerimizi şu imani derslere musahhar eyle. Ya Rabbi, büyük tehlikelerden ümmeti Muhammedi aleyhissalatü vesselam, şu mübarek müminleri, memleketimizi ve sair bilad-i müslimini kurtarmayı nasip eyle. Ya Rabbi, şeytanı ve arkadaşlarını başımıza musallat eyleme. Şifai acili bizlere nasip eyle. Göz, kulak, el, ayak ve akıl nimetinden bizleri mahrum eyleme. Son nefesimize kadar yar ve yardımcımız ol. Günahlarımızdan dolayı bizlere merhamet göstermeyecekleri zalimleri başımıza musallat eyleme. Ya Rabbi, onları başımızdan defeyle. Son nefese kadar bizleri bu Kur'ani derslerden ayırma Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi manevi bir ruhla müeyyed eyle. An karibuz zaman yetmiş bin perde denilen hicab-ı esma ve sıfatın arkasına kadar tecelliyat-ı esmada bizi terakkiyata mazhar eyle. Cemali ba kemalinle bizi müşerref kıl. Ya Rabbi, bütün bu dertlerimizi üstümüzden kaldırmayı, maddi ve manevi kolaylıklar yaşamayı nasip eyle bizlere. Ölümümüzden sonra da haşir meydanında Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam sancağı altında haşreyle. Cennetül Firdevs'te cemalinle bizleri müşerref eyle. Ya Rabbi, Havz-ı Kevser-i Nebevi'den su içmemizi nasip eyle. Başımıza aklı mustakim, kalbimize imanı kamil, vücudumuza sağlık ve afiyet, rızkımıza bereketi nasip eyle. Amin, amin, Allahümme amin. Bicahi seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.